Evet, yapmamız gereken ilk işlem şurada görmüş olduğunuz dokunmatik paneli filmiyle birlikte buradan ayırıyoruz. Çünkü artık bununla bir işimiz yok. Zaten dokunmatik çalışmıyor. Yani bu film yerinden oynadığı zaman ekranın bozulma ihtimali daha yüksek. Şimdi çıtanın biraz gevşemesini bekliyorum arkadaşlar. Eski cam şu şekilde gördüğünüz gibi kırık. Ekranımızı bir test edelim. Ekranın her şeyi şu anda çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Kırılmamış. Evet, Efelens'in dokunmatiği revizeci arkadaşlar çok iyi bilir. Piyasadaki en kaliteli dokunmatik diyebilirim. Belki şimdiye kadar binlerce kullanmışımdır. Bir tane bile geri iade almadım. Basarken kalıp niye almıyorsun diye çok bilmiş arkadaşlar soracaklar. Yine revizeciler iyi bilir. Bu işte bir zamandan sonra usta olduğunuzda kalıp kullanmazsınız arkadaşlar. Çünkü eliniz kalıp gibi olur artık. İşte hizalamasını yapabileceğim mi, çizgileri denk gelecek mi diye usta olan kesinlikle düşünmez. Tam köşelerini hizalıyorum. Hizaladıktan sonra ekran zaten kendisi oturuyor. Evet, gördüğünüz gibi camını bastım. Şimdi herhangi bir toz, pislik kalmamış. Şu anda makineye atıyorum. Evet, ekran şu anda makinede 20 saniye vakum, 20 saniye pres yapacak. Ufak kabarcıklar kalacak. Onları da şu kazan sayesinde alacağız. Ondan sonra ekranımız montaja hazır hale gelecek. Ekran burada 5 dakika kalması lazım. Ben ekranda kalan kabarcıya göre bazen 2 dakika, bazen 3 dakika. Müşterinin durumuna göre eğer aciliyeti varsa 3 dakikada çıkardığım da oluyor. Ekran çıktıktan sonra montajı hazır arkadaşlar. 11 ekranlarda bu şekilde ilerliyoruz. Piyasada orijinal ekran bulmak gerçekten zor olduğu için ekranları Avrupa'dan kırık alıp kendimiz yapmayı tercih ediyoruz. Hepsi cihazdan sökülmüş. İlk defa cam yapılıyor. Ekranlar birebir orijinal cihaz çıkması arkadaşlar. Garanti veriyorum. Aradan bir sene bile geçmiş olsa ekranım kırılmadığı sürece geri alır, yeni ekran takarım, 5 kuruş da para almam. Bilginiz olsun. Piyasada Çin revize olan ekranlara şöyle baktığınız zaman siyah tonu yakalayamazsınız. Siyah tonu yakalamak için cam yapılmış ekran olacak ve dokunmatik çok kaliteli olması lazım. Size şu bahsettiğim Zero dokunmatiklerde bu siyahlığı yakalayabiliyoruz. 6 dolara 7 dolara satılan saçma sapan dokunmatiklerde yakalayamazsınız. Herkes cihazına gönül rahatlığıyla taktırabilir arkadaşlar. Hiçbir farkı da olmaz. Görüntü kalitesinde, dokunmatik kalitesinde hiçbir problem yaşamazsınız. Bilginiz olsun.